Sevgili öğrencilerim, milletçe bir sıkıntılı dönemden geçiyoruz. Bu sadece bizim milletimizi de alakadar eden bir husus değil. Bütün bir dünya aynı sıkıntıdan, aynı alemden geçiyor. Bu yaşadığımız sıkıntılı dönemleri, bu süreci verimli hale getirebiliriz. Evvela moralimizi bozmayalım. Olanda hayır vardır deyip bu yaşadığımız dönemi faydalı bir hale dönüştürmenin yollarını aramamız gerekiyor. Evvelemirde öncelikli yapmamız gereken şey moral açısından sağlam olmamız lazım. Biz inanan insanlarız. Sağlam bir morale ihtiyacımız var. Yaşadıklarımızın bize bir hediye olduğunun farkına varıp bu hediyeleri değerlendirebiliriz. Bu sıkıntı bir hediye olarak değerlendirilebilir mi? Değerlendirilebilir. Farklı pencerelerden ya da duruş yerimizi değiştirdiğimizde değerlendirilebilir. Mesela kaç zamandır ailemizle baş başa bu yaşadığımız süreç gibi vakit geçiriyorduk. Ailemizle beraber olmak, onlarla birlikte bazı paylaşımlar yapmak, eski günlerin hikayelerini anlatmak, onlarla şakalaşmak belki de bize sunulan en büyük hediyelerden birisidir. Aynı sofrada yemek yemek, birlikte uyanmak, birlikte bir günü planlamak, bunlar önemli hususlardır. Bu önemli hususların özellikle altını çizmek istiyorum. Yaşadığımız çağ hız çağı. Bu hız çağı içerisinde kolayca bilgiye ulaşıyoruz. Farklı farklı ülkelere gidiyoruz, farklı farklı şehirlere gidiyoruz. Özellikle öğrenci olarak yaşadığımız şehirden başka bir şehre gitmek durumunda kalabiliyoruz. Memurlar olarak keza aynı durumu yaşıyoruz. Bu koşuşturmalar içerisinde, bu hız çağı içerisinde aynı şehirde yaşasak bile, aynı evi paylaşsak bile, aynı ortamı paylaşsak bile normal zamanlarda ailelerimize pek fazla vakit ayıramıyoruz. Bunun ailelerimize, çocuklarımıza, kardeşlerimize, arkadaşlarımıza, babamıza, annemize, akrabalarımıza her neyse ev içerisinde bulunan bizim canımız, ciğerimiz olan insanlarla daha yakın bir ilişki kurmanın yollarından birisi olduğunu unutmayalım. Bir de bu dönemde şu üç hususu planlayarak kişisel gelişimimizi gerçekleştirebiliriz.
Okul sadece fakülteden, sadece binadan ibaret değil. Hayatın her alanında bir şekilde biz eğitim ve öğretimin içerisinde olduğumuzun farkına varmalıyız. Otodidaktik yöntem denilen bir sistem vardır. Kendi kendine yetiştirmek. Genellikle temayüz eden büyük alimlere, büyük mütefekkirlere baktığınızda bunların bir kısmının kendi kendini yetiştirme çabasında olan insanlar olduğunu ya da sadece otodidaktik yöntemle kendilerini geliştirdiklerine tanık olursunuz. Bu süreçte okulsuz yaşadığımız bu dönemde, içinde bulunduğumuz ortamda başımızı soktuğumuz bir evimiz var, huzurlu bir ortamımız varsa buna bir kere şükredelim ve şükürden hemen sonra o otodidaktik yöntemi hatırlayarak eksiklerimizi tamamlamak için bir çaba sarf edelim. Ne yapabiliriz? Her şeyden önce bir dil öğrenme çabasına girebiliriz ya da bildiğimiz bir dili daha da geliştirebiliriz. Dil öğrenmek bizim aklen ve fikren gelişmemize katkı sağlayabilir. İkincisi, mutlaka, mutlaka ama mutlaka bir okuma listemizin olması lazım. Bu dönemlerde çok ağır metinlerin okunmasından ziyade daha kolay anlaşılabilecek, mesela hikayelerin okunmasını çok arzularım. Anlatıların, hatıraların, tarihin okunması, tarih kitaplarının okunması. Eğer siyasete meraklıysanız siyasilerin, ilim adamına meraklıysanız ilim adamlarının hayatlarını anlatan, onlarla yapılan söyleşileri okuyabilirsiniz. Seyahat kitapları okunabilir. Seyahat edemiyoruz belki ama okuduğumuz kitaplarla aklen, ruhen seyahate açılabiliriz. Tecrübe önemlidir. Bu dönemde tecrübenin intikaline katkı sağlayacak metinler mutlaka okunabilir. Ben hususen genç arkadaşlarıma biyografi tarzında kitaplar okumalarını tavsiye ediyorum. Çünkü biyografi tecrübenin satın alınması anlamına geliyor. Tecrübeye hepimizin mutlaka ihtiyacı var. Şunu bilelim ki bu iki hususun dışında, yani dil öğrenmek ve kitap okumanın yanında, kendimizi yetiştirmenin yanında birikimimizi aile bireylerine de sunabiliriz. Mesela aile içerisinde küçük bir çocuk olabilir, öğrenci olabilir, bizden küçük olabilir, bizden büyük de olabilir. Karşılıklı olarak bilmediklerimizi bilenlerden öğrenebiliriz, bildiklerimizi de bilmeyenlere öğretebiliriz. Yani hem öğrenen hem de öğreten olabiliriz. Annemize babamıza bile bir şeyler öğretebiliriz bu süreç içerisinde. Bilhassa evde küçük çocuk varsa o çocuklarla ilgilenmeyi, onlarla birlikte oyun oynamayı ve onlara bir şeyler öğretmeyi, belki kitap okuma sevdasını onlara aşılamayı bu dönem için bize sunulan bir fırsat olarak telakki edebiliriz. Şunu bilmenizi isterim ki bu yaşadığımız süreç İnsanlık tarihi boyunca pek çok defa insanların karşısına gelen bir süreçtir. Özellikle seyahat günlerinden hatırlarsanız, seyahat ilgili metinlerden hatırlarsanız, yaptığımız gezilerde buna tanık oluyoruz. Ören yerlerinde, kazıların yapıldığı yerlerde geçmiş kavimler var, başka başka milletler var. Bu hadiseler, bu içinde bulunduğumuz hadiseler daha önceki dönemlerde de yaşandı, bugün de yaşanmaktadır. Önemli olan bu yaşadığımız sıkıntıları iyi ve güzel bir şekilde dönüştürebilmektir. Bir odada kalmak, bir evde kalmak, dışarıya çıkamamak, seyahat edememek, gezememek, sosyal ortamlarda bulunamamak belki sizi sıkabilir. Sıkılabilirsiniz. Ama bu sıkıntılı hali dönüştürmenin yollarını anlatmaya çalışıyorum. Ben çokça etkilendiğim bir kitaptan size söz etmek isterim. Rilke'nin Genç Şaire Mektuplar isimli kitabını hususen okumanızı isterim. Orada Rilke şunu anlatır. Yani herhangi bir şair, şiire meraklı, hayal kurmasını bilen, hikayesinin parçası olabilen bir kişi zindanda olsa bile o büyük, geniş bir cenneti tasavvur edebilir, geniş bahçeleri tasavvur edebilir, düşünebilir, onu şiirine dönüştürebilir, onu eserlerine dönüştürebilir. Hayal kurmayı bilmemiz lazım. Ama hayal kurmayı bilmeyen, yaşadıklarının farkına varamayan, güzelliklerden yararlanamayan insanlar büyük kaşhanelerde, konaklarda, villalarda, yalılarda kalsalar bile o genişlikler onları daraltır. Ruhları daraltır. Sanki zindanda yaşıyormuş gibi bir havaya kapılırlar. Ben bugünlerde hep Rilke'yi hatırlıyorum ve içine düştüğümüz bu durumdan kurtulmanın yollarından birisi olarak hayal kurmanın, okumanın, şiir okumanın önemini kavruyorum. Can sıkıntısı boş adamın işidir. Canınız sıkılmasın, mutlaka kendinizi meşgul edecek bir şeyler bulun. Kitap okumaktan, öğretmekten ve öğrenmekten başka yapacak işimiz yok mu? Elbette var. Bunları da ayrıntılı bir şekilde konuşabiliriz. Yeni yeni şeyler öğrenebiliriz. Bir farklı bir pencere açabiliriz hayatımıza. Neler yapabiliriz? Hiçbir şey yapamıyorsak elimize kalem alırız, bir resim yaparız. Kara kalemle yapılan resimler ya da başka başka şeyler.
Mutlaka ama mutlaka kendi psikolojik yapımıza, ruh yapımıza, akıl yapımıza uygun bir iş bulabiliriz. Bu dönemde mümkün olduğu kadar daha çok aklımızı, fikrimizi ve gönlümüzü meşgul edelim. Daha çok yaşadığımız sıkıntıları unutacak yollar arayalım ve yaşadıklarımızı birer sıkıntı değil, aslında bize sunulan birer hediye olarak telakki etmenin yolunu, yordamını bulalım. Bu sürecin hayırlar getirmesini, bu süreçte daha çok kendi farkındalığımıza ulaşmayı, daha bilinçli insanlar olarak toplumumuza, milletimize ve insanlığa hizmet eden mütefekkirler olarak, ilim adamları olarak, sanat adamları olarak, öğretmenler olarak, anneler ve babalar olarak hizmet edeceğimizi düşünüyorum. Hepinize muhabbetle selamlıyorum.